Babam iyice sapıttı.
Fatih'in üstüne yürüdü.
Ne?
Yaptıklarının hesabını soruyorum yani. Konuşulmuyor ki adamla.
Ama çocuklar siz hiç laf dinlemiyorsunuz. Ya sizi bölmek Alev'in işine yarar.
Ne yapalım anne, çocuğu kabul mü edelim?
Etmeyin. Etmeyin de politik olun biraz. O kadının ekmeğine yağ sürmeyin.
Anne bizim de yaşadıklarımızı bir sindirmemiz gerekiyor. Alışmamız gerekiyor. Yani babamın yaptığı bütün hataların bedelini biz ödüyoruz.
Ha, miras bölünecek. Onu da konuştunuz mu?
Nilay şimdi miras mı önemli?
Ay tabii önemli. Başka önemli bir şey mi var?
Fatih söyledi onu.
Hah, helal olsun Fatih'ciğim. Vallahi seni tebrik ederim. Mustafa söyleyemezdi çünkü.
Çocuklar, politik olmak zorundasınız. Lütfen gidin babanızla konuşun ve bu sorunu halledin. Benim için aranızı iyi tutun.
Tamam anne, peki. Herkes biraz sakinleşsin, konuşuruz.
Hayırlı akşamlar baba.
Hayırlı akşamlar.
Saat kaç oldu Abdullah Bey, neredesin?
İş yerindeydim. Kafamı toparlamam lazımdı.
Pek toparlayabilmişe de benzemiyorsun ama.
Pembe Hanım, başlama yine. Birikmiş işlerim var. Halledeceğim, yatacağım. Hoş geldin kızım.
Hoş buldum baba, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Baba, biraz konuşabilir miyiz?
Ne diyeceğini biliyorum. Abinle kardeşinle yeterince konuştum. Yeni ayaklandım daha, çok yorgunum.
Konunun seninle ilgisi yok baba. Konu benim. Biz Umut'la ayrıyız.
Nasıl?
Nursema?
Ne demek ayrıyız?
2 saattir buradayız. Niye söylemiyorsun?
Nilay, herkese aynı anda söylemek istedim. Oldu mu? Annem biliyordu zaten.
Annem mi? Ay anne sen de az ketum değilsin.
Nilay, ne dedim ben sana?
Ne oldu kızım? Sana kötü bir şey mi yaptı?
Hayır baba, olur mu öyle şey? Umut öyle biri değil.
Yani çok stabil biri olduğu da söylenemez.
Yaşadıklarının altından kalkamadı Fatih. Depresyona girdi. Mutsuz oldu. Sizin elinize bakmayı da kabul edemedi.
Ya ablacığım bırak Allah aşkına. Ekmek elden su gölden. Çalışmadan para kazanıyordu. Ben anlamadım. Daha ne istiyor bu çocuk?
Umut gururlu biri. Kabul edemedi diyorum. Bunun neyini anlamıyorsun?
Amma da gururlu.
Fatih tamam.
Umut evden gitmiş, Nursema'ya da annenlere dön demiş.
Ya seni bayağı bayağı kovdu yani.
Nilay sus.
Ne oluyor şimdi, nedir? Boşanıyor musunuz?
Hayır baba, bir süre ayrı kalacağız.
Ne kadar bir süre? Kızım, Umut Efendi sana eşyanı topla, babanın evine git demiş. Ne olacak şimdi? Yeniden topla bana dön derse koşarak oraya mı gideceksin? Ne kadar bir süre?
Sorunlarımızın üstesinden gelene kadar.
Ayrı kalarak mı? Sen buna inanıyor musun? Nerede o Umut Efendi?
Bilmiyorum.
Maşallah. Kesin halledersiniz.
Otur abla.
Ay yavrum, babam fena oldu şimdi duyunca.
Haksız da sayılmaz.
Nursema merak etme, biz senin yanındayız.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Nursema'yı aradın mı?
Aramadım. O aradı ama açmadım ben de.
Ya sanki kız seni aldattı. Bu neyin tribi? Manyak mısın?
Çok kırdı beni Alev. Öyle böyle değil.
Ya bir işe girdin, eline yüzüne bulaştırdın. Suçlusu Nursema mı oldu?
Olmadı tabii ki. Ben de kendi hatamı biliyorum. Ama sonrası... Yani sürekli bana evde yatıyorsun diye laf sokması. Gerçekten yani Nursema orada işe başladıktan sonra bir havası değişti.
Ay şu an Fatih gibi konuştum biliyor musun? Uyuz oldum sana.
Öyle ama. Ben çalışıyorum, sen yatıyorsun kafasına girdi. Ya ben suçsuz yere hapse girdim. 2 gün sonra gülüp eğlenecek miydim gerçekten? Biraz sabredemedi ya.
Umut, sen Nursema'yı seviyor musun?
Seviyorum tabii ki. Çok seviyorum hem de. Ama Nursema da çok değişti. Gerçekten hele ben tanıyamıyorum Nursema'yı.
Belki o da senin için aynı şeyi düşünüyordur. Bak, böyle evi terk ederek, trip atarak olmaz. Al kızı karşına, doğru düzgün konuş.
50 kere konuştuk zaten.
E tamam, düzelmeyeceğini düşünüyorsan boşan o zaman.
Neyse tamam, biz biraz ayrı kalalım, şey yaparız. Konuşuruz.
İyi sen bilirsin.
Neyse kalkayım ben, dinlen sen de.
Bende de kalabilirsin istiyorsan.
Yok, Hakan'da kalacağım. Hadi.